Bounty hemen almayın abi. Bir 30 saniye geçsin.
Gelen var oraya ha.
Var mı?
Sola indiler. Şuraya adam indi.
Yok yok, yakın değil.
Clear to engage all targets.
Kaç. Gel gel hemen çekelim kanka. Hemen hemen hemen. Çekelim alalım.
Trophy system deployed.
Yetiyor mu param?
Vendor here might have what you need.
Yetiyor yetiyor.
Al. Bende para yokmuş lan.
Extra cash if you need it.
<laughs>
<laughs> Allah belanı.
İçeride kalmadı değil mi?
Geldi öyle para atacak gibi. Al kanka benim paramı <laughs> al.
At lan.
Lan armorumu aldın.
Ha, armoru niye atmıyor?
Armorumu ver.
Loadout drop headed your way.
Plunder cache here.
UAV, UAV.
Contact!
Aldı.
Ya da UAV.
Friendly UAV overhead.
Aa, itfaiyede.
2 level oldu.
Copy. On my way.
2 level bunlar.
İtfaiyede.
İtfaiye mi polis mi? Hayır, itfaiye.
İtfaiyede gördüm ben adam. Polise bir bakarız da.
Polisin çatısına çıkıyorum ben.
We're out of time. Scrub the contract.
Harika.
Onlar bizi alıyor şimdi. Onlar bize gelecek. Lütfen rushlamayın.
Nerede o?
Loadout çektiler beyler.
Body armor here.
İtfaiyenin arkasına loadout çektiler.
Aynen aynen aynen. Daha güzel yer neresi var ya?
Basıyorum.
Moving.
Of bana attı. Armorunu yedim onun da.
Enemies in the area. Enemies in the area. Disregard left.
Şu adam geçti.
Ben buna çıkacağım ya.
Moving up here.
Daha iyi orası aynen. Efe karşındaki binada adam var.
Ben
Aranıyorum kanka.
Ne oldu lan?
birinin canı çok kırık. Ben safe'deyim.
Nerede?
Allied cluster strike inbound.
Bekle, mantık geliyor, bekle.
Bekle.
Adam burada.
Sanki
Got spare
Burada
adam çıktı.
medical here.
adam içeride. Bizi koruyun abi. Efe. Bize bak Efe.
Bakıyorum abi. Bakıyorum. İkinci katta. Erittim bayağı.
Geliyorum abi.
Efe bize bakman lazım biliyorsun değil mi?
Baktım abi, sıktım birine, diğeri geldi.
Ya.
Sent to the gulag.
Ben mod kaçırdı, kaldırdım adam kaçtı bile.
Surviving earns them redeployment.
Sen düştün değil mi?
Bırak bırak.
Gir içeri, gir içeri.
Bırak beni.
Bugs Bunny.
Tamam.
Aynen kanka. Geliyor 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 geliyor.
Abi nasıl ya? Shotgun'ı var herifin.
Geldi. Çıktım yukarı. Yukarı çıkıyor.
Bir canı kalmış, lanet olsun.
Teammate has entered
Al bunu abi.
Bit of body armor here.
the gulag. Surviving earns them redeployment.
Bir down.
Birini aldım. Çatıda.
Mesela pink verebilecek misin?
Ortadan geliyor. Ortada duvarın arkasında. Sağa bakıyor. Solun. Ortada duvarın arkasında hala.
Ay ay ay.
Çok iyi.
Devam etti, seni base'e geliyor.
Teammate has been cleared for redeployment.
UAV entering the AO.
Gelmiş lan adam. Allah şey Allah'tan şans eseri headshot koydum. Adamlar burada mı?
Adamların silahları öldürdük öldürdük.
Güvende misiniz?
Vay.
M13 var.
Assault rifle here.
UAV overhead.
Seviye bir galiba 16.
Armor'unuza talibim.
Para alayım mı sana?
Bende de yok.
Diyeceğim yok para yetişmiyor. Ben vereyim sana.
Bir tane var.
Neredesin?
At arkana.
Bir tane attım. Bende de kaldı iki tane.
SMG here.
Ben basıyorum, alıyorum onu.
İyi yap.
Friendly UAV overhead.
Adam.
Posta da 4 tane.
Moving.
I'm off this way.
Heading this way. Cancel that. Never mind.
Hastanede hastanede
Şurada var.
Moving.
Kanka alırlar bizi bak yukarıdalar.
Moving up.
Sola doğru koşuyorlar zaten.
Gel abi gel.
Geldik bacılar. Atayım mı UAV?
Burada.
There, going in.
Hadi be.
Affirmative.
düşürdüm ben. Şuradaki düştü.
Friendly UAV overhead.
Copy that.
Mansur girecek miyiz oraya?
Başta alttan girelim.
Egal çok geridesin.
Geliyor.
Right, I'm going.
Shop'ta adamlar var.
Şurada.
Right, I'm going.
Ben o işaretlediklerinizi düşürdüm iki tane.
Body armor here.
Mavi.
Üstünde mi?
Aynen. Kaldırıyorlar.
Kaldırdı biri.
Burada.
Allied cluster
Kalktı yani.
There, going in.
strike inbound.
Şunu
You've got gas moving in.
Düştü. Öldü.
Moving up here.
alana girin abi isterseniz.
Get to the safe zone.
Sana attı biri bana.
Bir tanesini öldürdüm.
Burada.
Helikopter geliyor. Geri çıkın.
Düştü, bir tane daha düştü abi. Bomba attı.
Alttan geldi.
Aldım.
Kanka armor'dayım. Beyler çıkalım şuradan ya.
<laughs> Bunny stres.
Amına koyayım, çıkalım gidelim buradan. Arkadan bir yerden atlayacak bu ipneler çünkü bak.
Going.
Oyun oynuyorlar yukarıdakiler.
Belay that.
Yukarıdakiler ölmedi mi?
Ölmedi.
Yok. Bir tane ekibi aldık biz.
Ah.
Diğeri burada.
Ah.
Şuralarda bir yerde.
Marked out. I'm going.
O adamı rushlayabiliriz aslında. Tek, dörde tek iplerden çıkar diyor.
Haydi. Oo bak şuraya bak şuraya.
Ne diyorsun, biliyor musun adamı?
There, going in.
Dolu.
Öf.
Başkaları çatışıyor, bırak.
Ben bir tane düşürdüm.
Şurada adam var. Ses sıktı galiba.
Mavi gel, mavi.
There, going in.
Mavi gel.
Bounty target has been marked. Kill him.
Ben gidiyorum birader.
Ben de geliyorum böyle.
Boşu boşuna öldüreceksiniz bizi.
Gel.
Önümüzde adamlar var zaten, baksana.
Adam solda.
Dörtlü grup var önümde.
Geldik ulan sus. Sus ulan.
Önümde adam var.
Kaç metre?
Dörtlü, bilmiyorum. Bak burada.
Dead Silence bastım ben.
Koşma.
Sıkmayın, hemen bizi bekleyin.
Tamam.
Arkamızda bir grup gelecek galiba.
Öldürdüm.
Abi yaptılar. Ya şu düşmanı işaretleyin, gözünü seveyim ya.
Ala.
Yeşil görmüyor, sen görmüyor musun?
Kulübe aşağıdaki kulübe. Kulübe.
Var.
Hocam. Cluster attı.
Bir tane aldım. Kulübede bir kişi daha var.
Target sighted.
Şurada.
Moving.
Maviye bak, maviye.
Arka tarafta da adam var.
Heading this way.
Mavi yakın olan.
Yukarıdan
Başkası daha var şurada.
sol
Geçin sağdan kaçın, sağdan kaçın.
Yukarıdan nereden attı abi o?
sol üstten sıkıyor ya. Sol üstten, sol üstten diyor.
Gas is moving in. New safe zone located.
Şuralardan bir yerden, hayır.
Aynen aynen. Ben kendimi kaldıracağım.
Downladım birini orada. Orada.
Sen ona otur. Ben
Ben kendim.
Mora bakıyorum abi.
Eagle'a dokunacağım, bekle.
Mora bakıyorum.
Öldü o.
Şu içeride adam olabilir hala.
Aynen adam olabilir burada. Arkamız geliyor, arkamız var.
Friendly UAV overhead.
Helikoptermiş.
Yok, elinde.
O mavi öldü mü ya?
Armor yok, armor almam lazım.
Maske var. Alın. Mordaki adam öldü mü? Efe.
Mordaki öldü evet.
Alın UAV alın, alın. Para.
Atıyorum parayı.
At.
I'm off this way.
Adam burada.
Maskesi olmayan maske alsın, yerde var.
Gas is moving.
Sol üst öldü değil mi?
Öldü o. Bir tanesi öldü ya. Başka adam varsa bilmiyorum.
Bir kişi vardı orada.
Önümüzden adam çıkacak bu arada.
Sağdan gidesim var ama. Mavi sağdaymış. En azından bildiğimiz adamı kovalarız ya. Ne diyorsunuz?
Mavide adam var beyler.
Çok fazla ping var. Şu pingleri kaldıralım ya abi.
Mavi markını kaldır adam var orada tam arkasında.
Contract time expired. We lost the target.
Aha adam.
Aynen iki kişi. Ve yerimiz belli oldu.
Kulübe girdi.
Boş yere.
Allied cluster strike inbound.
Sıçtık ama öleceğiz.
Yo ölmeyiz.
Adamın tabancası var.
Friendly UAV overhead.
Abi açık arazidesiniz. İki grup bizi görüyor direkt. Lütfen orada durmayın.
Aynen öyle.
Yerimizi boşa belli edin. İki kişi var bak. Arkamızdakiler sıkıyor.
Bir tane aldım ben.
Yapmayın lan böyle şey.
Of, soldan atıyor bana.
Büyük hata ettim.
Alandayız ha.
Dövüşüyor soldaki, ne diyorsun sen?
Kanka. Atladı buraya.
Right, I'm going.
Burak sana gelecek. Maviye gelecek. Amına kodum kapısı seni.
Sağda adam var bu arada.
Silah bug'a girdim ya.
Düşürdüm onu. Öldü. Adam kaldırıyor burada.
İmkan yok beyler.
Mavide.
Moving up here.
Bak şurada. Şurada, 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 şurada.
Moving up here.
Fighting's over. Now it's a ghost town.
Tam tam vuracaktım adam.
Ha, aldım ben onu.
Gas is moving in. New safe zone located.
Ağaçtan göremiyorum. Öldü mü adam?
Öldü. Batuhan işaretledin öldü.
There, go cancel my last.
Tamam, okey.
Yalnız munition lazım.
Arkamızda hala adam var.
Friendly loadout drop on the way.
Beyler.
Evet.
Shop'ta da adam var.
Olan var mı?
Yanımızda şey var. Bak yandaki binada mermi var.
Tamam. Loadout indi bir sürü.
Munition atabilirim.
Beyaz binada.
Bende de var ammunition. Bir adam kaldırdılar şuradan. Adam indi.
Burada.
Şurada adam var.
Burada.
Bitirdim.
I'm off this way.
Bunun arkasında öldü.
Hadi be.
Göremiyorum ya.
Kutu arkasını görmüyorum.
Arka geldi. Arka geldi.
Got gas moving in.
152. Bakamıyorum abi.
Tam sıkıntı yok.
Of. Beni alacak.
Şu taşın arkasında böyle. Yeşildeki market taşın arkasında. Kaçtım bir tanesi arkaya doğru.
Çık bakayım oradan. Çık oradan da alayım seni.
Hala AR yok ya.
Al kanka, neredesin?
Tepenin arkasındaydı bir tane.
Ah. Ah.
Bekle, bekle gel.
Adam kaçıyor sağ. Düşürdüm onu.
Bir tane daha var kanka.
Kırmızı marktakini öldürsenize.
Tamam ben alıyorum.
Bugs Bunny.
Soldan atıyor bana.
Aldım ben onu.
Bir tane daha damladım. Taşın orada bir tane damladım.
I'm off this way.
Mermi kutusu neredeydi? Bugs Bunny'cim.
Şurada kanka. Mavi.
Hah gördüm, tamam.
Nerede adam var şimdi?
Armor varsa.
25 remain. Solid work so far.
Mavide bir tane ölü var.
Gas is moving in.
Arkada.
New safe zone located.
Nerede?
Kanka o tepeden işte.
150'de.
Hala mavi değil mi?
Evet.
Gördüm taşın arkası.
Ulan seni almazsam fena değil.
Bekliyor, bakıyor taşın arkasına orada. Sola koşuyor.
Kaçtı solda.
Moving.
Taşa girdi.
Düşürdü. Düşürdüm.
Öldü taş.
Kanka taşa bakar mısınız?
Ölmüş ya.
Taş öldü, taş öldü.
Lazım bana eşya lazım.
Bana AR lazım. Yukarıda mıydı munition?
Aynen yukarıda. Çabuk patlamadan.
Gas is moving.
Arabanın arkasında adam var beyler.
Nereden munition patlamış?
Patladı.
Araba arkası duruyor mu kanka?
Bunny
Kanka patladı.
Yok, şuraya çatıya indi.
Adam atladı. Morda adam atladı.
AR var mı orada Bunny?
Var kanka gel.
Hostile helo.
Ya.
Enemy UAV overhead.
Ev sahip olan arkadaşlar orayı değerlendirsinler.
Ben basıyorum bir UAV.
Friendly UAV overhead.
Hepsi mavide.
Nerede?
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Şurada bir tane var.
Morda.
Alan bizde beyler. Mermi kutusu atıyorum.
Bekle atma atma.
Mermi atmıyorum.
10 remaining. Keep it up.
Burak yanına geliyorum abi.
Burası güzel şu an.
Şu heliye vursak mı ya? Adam helikopteri kafamıza atacak.
Lan düşürdüm.
Mermi kutusu attım.
Atladı geliyor, atladı geliyor.
Got gas moving.
Target sighted.
İçeride.
Mermi kutusunu alın.
Moving up here.
5 remaining.
Vay.
Mermi kutusu atıldı gençler.
Beyler mermi.
Tamam alıyorum.
Var var, mermi
Mermi kutusu atıldı.
Aa adam soldan kaçıyor.
var.
Son. Son o.
O zaman başlayalım.
10 değil oğlum. 5 kişi ha, 5 kişi varmış.
Moving.
Tamam bu.
Solid work. That's how you get it done.
Öldü.
Alan çok iyi verdi bize ya. Alan mükemmel iyi verdi.
Aman tanrım.
<laughs>
Tamamen alan verdiği için yani var ya 4 defa 3 defa üst üste alan bize verdi.
Aman tanrım.
Şanslıydık.
Şansına da mermi kutumuz vardı yani o büyük faydası oldu bize. Kaç kill ben? 8, 8, 9, 4.
Albani tam senlik. Paylaş.
Geçit vermedik yaz. Hiç geçit vermedik yaz lan. Bugs Bunny.
Kanka bakayım killere. Neyse 4 killim var hadi ya paylaşayım bari.
Oyunu 25. 30'a yakın kill var oğlum. 29. Sonunda kazandık de.
Biz kazanıyoruz zaten kardeşim.
Ne demek istiyorsun ya?
Biz her türlü.
Sen yokken de kazanıyoruz diyor yani. Laf sokuyor işte.
Öyle pislik pislik
Oradan. Yanlış anlamadım. Yanlış anlamadan laf sokuyoruz kardeş.
<laughs> Eyvallah.
pislik laflar.